Otağ sahibi kaşık çalmadan konuk buyurmaz. Gel otur.
Buyurasınız.
Arpasız at aşamaz. Arkasız yiğit düşmanı yenemezmiş. Çolak koluna, aksak ayağına iyi arka bulmuşsun oğlum. Saltuk bir yanda, pençe bir yanda. Ama onlar olmasa beni yenemezdin. Yine de seninle yan yana kılıç düşürenlere güvenmeyesin. Karşına çıkması için bir adım, düşmanın olması için bir tek lafın yeter. Hem yarım bir adamın yanında yarım dolunay dururlar. Sonra da arkasından vururlar. Kendini kandırma.
Anam hep derdi ki, ruhun yarım olmasın. Elin, ayağın zaten toprak olacak. Senin elin ayağın da toprak olmak üzere. Ama hala kendini kandırırsın. Bir tek Saltuk değil. Herkes seni arkandan vurur. Ama senin ruhun bile duymaz.
Sen ne dersin?
Kendini kandıramayacağın o gün de gelecek derim. Sen de bilirsin. O günden çok korkarsın değil mi?
Hangi günden korkarım? Kim arkamdan vurur?
Kork Alpagu Han. Kork. Gerçek hainlerin ortaya çıkacağı günden kork. Benden kork. Gerçeklerden kork. Çünkü gerçekler kaldıramayacağın kadar ağır. Kork.
Batuga Tekin'im. Sırma kendine gelir. Ateş düşmek üzere. Ava giderken avlandın. Ha Alpagu Han. Bir düşün bakalım. Yanında sadık bildiğin kaç hain var?